Arkadaşlar merhabalar. Bu video serimizde e, ParamKart, ön ödemeli kart, yani on sekiz yaş altı on üç on yedi yaş arası özellikle gençlere hitap eden e, sistemi ve kartı inceleyeceğiz. Tabii on sekiz yaşından büyüklere de hitap ediyor ama bizim bu seride biliyorsunuz on üç on yedi yaş arası gençlerle e, tanıtım yapıyoruz kartları. Nakit para taşımasınlar, her şeyi yapabilsinler internetten oradan. Tabii ebeveynlerin, anne babaların kontrolü altında. Bir bakalım hemen. Öncelikle söyleyeyim, Türk firması, e, köklü birkaç, e, aklımda kalanı söyleyeyim, holding şirket, Türk şirketinin e, himayesinde. Turuncu Holding vardı. Bir de Can Er Yılmaz diye birisi vardı herhalde. Yani e, güçlü şirketler. E, özelliklerine bakalım. on üç on yedi yaş arası gençlere hesap açma imkanı sunması. yedi yirmi dört ücretsiz para transferi yapabiliyorsunuz uygulamayı indirdiğinizde. Benim referansımla videonun altındaki linkten uygulamayı indirirseniz yedi yirmi dört ücretsiz transfer. Hayır, herhangi bir uygulamayı da indirseniz herhangi bir yerden yine yapıyorsunuz. Espri yaptım. Para yükleme, yani banka hesabı, kredi kartından, banka hesaplarından ve tüm A T M'lerden para yükleyebiliyorsunuz. A T M'lerde ücretli ücretsiz olayı var. Bahsedeceğiz. Online alışveriş yapabiliyoruz. Fatura ödemelerini yapabiliyoruz. Ücretsiz arkadaşlar. Oyun, ships, pin satın alabiliyoruz. Oyun alıp satabiliyoruz. Karakter alıp satabiliyoruz. A T M yüklemelerde sadece P T T A T M ücretsizdir. E, bu da şu anlama geliyor arkadaşlar. Her yerde kullanabileceğiz bunu. Çünkü P T T A T M, yani Türkiye'de her il ve ilçede üç dört tane P T T var ve hemen yanında A T M'si var. E, bu çok güzel bir şey. Geniş bir ağ demektir. Ben bu param kartını daha da geliştireceğine inanıyorum bunu. Yurt dışı kullanım var. Çok işlemlerde ücretsiz. Döviz alım satımı gibi bir şey yapıyor arada. Ona ücretli yapıyor. Ama bazı işlemler mesela alışverişlerde vesaire ücret almıyor. Tabi uygulamadan kartınızın yurt dışı işlemleri açıp kapama sizin elinizde olacak ya da ailenizin elinde olacak. Onların kontrolünde olacak. Paraların yönetimi vesaire de yine ailenizin, anne babanızın yönetiminde olacak. Buradaki amaç ne? Hem sizi nakit taşımaktan ve internetten nakit nasıl alacaksınız? Hem internette tanıştırmak hem de e, finans kontrolü, yazarlığı, okurluğu öğretmek, para idaresini nasıl kullanacağız, günlük harcamalarınızı vesaire. Hem de kolaylaştırmak yani hayatınızı. Umarım faydası olur. Dediğim gibi seri halde gelecek. İşte hesap nasıl açacağız, hesap nasıl oynatacağız, ebeveyn onayını nasıl alacağız, para yükleme vesaire hepsini tek tek inceleyeceğiz. Bu şekilde tanıtım yapmış olalım. Videomuzu burada sonlandıralım. Sorularınızı YouTube videonun altına doğru yazın. Vakit bulduğum en kısa videoyu cevaplamaya çalışacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Esen kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.